on ikinci sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. on ikinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü videoyla ve birinci soru: aşağıdakilerden hangisi Mevlana'nın meşhur bir eseridir? Fikhul Ekber, Müsned, Sahih-i Buhari, Makalat, Mesnevi. Mevlana Celaleddin Rumi'ye ait bir meşhur eserden bahsediliyor. Hangisidir? Tabii ki Mesnevi'dir. Bunu biliyoruz, bilmemiz de gerekir. Çok meşhur bir kitap burada da bahsedildiği gibi. Mesnevi demişken onun içerisinde bazı sözler var. Onları okuyalım, sonra ikinci soruyla devam edeceğiz. Ay vurmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne ayda ne güneşte ara, gözlerindeki perdeyi arala. Birinin başına toprak saçsan başı yarılmaz. Suyu başına döksen başı kırılmaz. Toprakla suyla baş yarmak istiyorsan, toprağı suya karıştırıp kerpeç, kerpiç yapman gerek, diyor Mesnevisinde Mevlana Celaleddin Rumi. Evet, bunun bu şekilde çok ibretlik ve insanı etkileyen sözleri var. Onları araştırır, bakarsınız. Şimdi biz ikinci soruyla devam ediyoruz dersimize. Muhammed Bahaüddin Hazretleri tasavvuf ilmini ve adabını insanların kalbine nakış nakış işlediği için kendisine nokta nokta lakabı verilmiştir. Cümlede yer alan boşluk aşağıdaki kelimelerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Piri, Türkistan, Mevlana, İmam-ı Azam, Nakkaş, Nakşibend. Evet, soruyu tekrar okuduğumuzda şuradan okuyalım. Ve adabını insanların kalbine nakış nakış işlediği için kendisine Nakşibend denmiştir ki zaten ismi de Muhammed Bahaüddin Şah-ı Nakşibend Hazretleri diyebiliriz. Burada da E şıkkını işaretliyoruz. İkinci soru için. Üçüncü soru, Büyük mutasavvıf Mevlana Celaleddin Rumi'nin görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvuf ekolünün adı nedir? Kadirilik, Mevlevilik, Nakşibendilik, Şafilik, Yesevilik. Evet, burada mutasavvif yukarıda geçti. Mevlana Celaleddin Rumi'nin görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvuf ekolünün adı nedir? Mevleviliktir. Zaten Mevlana isminde oradan almış. Şah-ı Nakşibendi mesela Nakşibendilik, Abdülkadir Geylani Kadirilik, Ahmet Yesevi Yesevilik gibi. Evet, dördüncü soruya geçmeden bir hatırlatmada bulunuyoruz. on ikinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Eğer ki İmam Hatip okuyorsanız İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. Birinci üniteden altıncı üniteye kadar ünite ünite, ders ders, sayfa sayfa tercüme ettik ve oynatma listesinden bunlara ulaşabilirsiniz. Toplamda yetmiş beş video.
İkinci olarak da oynatma listesi olarak ne vardı? İmam Hatip Arapça ders kitabının sınavda çıkmış yazılı soruları, din kültürü, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, kelam, İslam kültürü medeniyeti. Bu derslerinde sınavda çıkmış soruların çözümü var. Bilginiz olsun. Şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? bin iki yüz yedi tarihinde Horasan'ın Belh şehrinde dünyaya geldi. Babasının adı Sultan Veled'dir. altmış altı yaşında Konya'da vefat etti. Mezarı Horasan'dadır. Dönemin edebiyat ve şiir dili Farsça olduğu için eserlerini Farsça kaleme almıştır. Evet, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile ilgili olarak buradakilerden hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Mezarı Horasan'dadır. Burası yanlıştır. Mezarı nerededir? Konya'dadır. Konya deyince Mevlana akla gelir. Mevlana deyince Konya akla gelir. Onun için mezarı Horasan'dadır. Bu yanlış bir şık. Devam ediyoruz. Diğerleri doğrudur arkadaşlar. Doğrularda bu şekilde e, yani aklımızda nakşedebiliriz zihnimize ki sınavlarda bunlardan da soru gelebilir. Mesela sorulardan birisi ne olabilir? Babasının adı sorulabilir. Sultan Veled'dir. Kaç yaşında vefat etmiştir? altmış altı yaşında. Ne zaman ve nerede dünyaya gelmiştir? İşte bin iki yüz yedi Horasan'ın Belh şehrinde. Yani Osmanlı Devleti kurulmadan bayağı bir önce, evet seksen sene önce falan ve yine Selçuklu'nun son zamanlarına denk gelmiş. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Mevlevilikte ney ve nısfiye gibi müzik aletleri eşliğinde elleri iki yana açıp dönerek yapılan zikir aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Semah tören, sema meşk, sohbet. Mevlevilikte ney ve nısfiye gibi müzik aletleri eşliğinde elleri iki yana açıp dönerek yapılan zikir nedir? Semadır. Burada C şıkkını işaretledik. Beşinci soruya cevap olabilmesi için ve altıncı soruyla devam ediyoruz. Hazreti Ali'yi çok seven, Peygamber Efendimiz vefattan sonra Hazreti Ali'nin halife olması gerektiğini savunan ve onu sahabelerin en faziletlisi olarak gören düşünce akımı aşağıdakilerden hangisidir? Mevlevilik, Mutezile, Haricilik, Alevilik, Yesevilik. Evet, Hazreti Ali Efendimizin ismine izafeten zaten ne denmiştir? Alevilik denmiştir. O zaman burada D şıkkını işaretliyoruz. Altıncı soruya cevap olabilmesi için yedinci soruyla devam ediyoruz. Büyük Türk İslam düşünürü Hacı Bektaşi Veli'nin görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvuf ekolünün adı nedir? Bektaşilik, Alevilik, Nusayrilik, Caferilik, Mevlevilik.
Büyük Türk İslam düşünürü Hacı Bektaş Veli'nin görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvuf ekolünün adı nedir? Bektaşiliktir. İsminden almış zaten Hacı Bektaş Veli. Yani Alevilik, Nusayrilik, Caferlik, Mevlevilik denmez. Mevlana için Mevlevilik denir. İmam Caferi Hazretlerinden izafeten Caferilik denir. Tabi o da e, ehli sünnete tamamen muhalif. O ayrı bir konu. Şimdi neyse yedinci soru için ne yapıyoruz? Burada A şıkkını işaretliyoruz. Yani buradaki şıklar genelde isimlerden gelmektedir. Alevi Bektaşi ekolünde dede, pir veya mürşit denilen manevi liderler yönetiminde ve belli kurallar çerçevesinde yapılan dini törene ne ad verilir? Sema, zikir, cem, semah, gülbenk. Pir veya mürşit denilen manevi liderler yönetiminde belli kurallar çerçevesinde yapılan dini törene cem denmektedir. sekizinci soru. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Alevilikte cem törenine katılanların evrende bulunan her şeyin döndüğünden hareketle manevi coşku halinde kendilerinden geçerek ilahi aşkla ayakta dönmelerine ne ad verilir? Mevlevilikte de dönme vardı. O da burada. Bunun adı nedir? Semadır. İşte arkadaşlar bu birbirine yakın Mevlevilikte. Ama burada e, Alevilikteki dönmek de semahtır. Burada bak sema yine var ama bu Mevleviliğe ait. Bu da semahtır. Bu da Aleviliğe aittir. onuncu soru. Müslüman başkalarıyla iyi geçinen, kendisiyle iyi geçinilen kimsedir. Geçimsiz kimsede hayır yoktur. Hadis-i şerif. Peygamber Efendimizin bu hadisinde aşağıdaki konulardan hangisinin önemi vurgulanmıştır? Cesaretli olmak, çalışkan olmak, vaktini iyi değerlendirmek, Allah yolunda cihad etmek, barış içinde yaşamak. Evet, buradaki sorulara baktığımız zaman hangisini işaretlememiz gerekiyor? Müslüman başkaları iyi geçinen, kendisi de iyi geçinen kimsedir. Geçimsiz kimsede hayır yoktur. Barış içinde yaşamak olarak bunu işaretleyebiliyoruz. on birinci soruyla devam ediyoruz. Her insanın temel hakları vardır ve bu haklar İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile güvence altına alınmıştır. En önemli temel hak ise nokta noktadır. Yüce dinimiz İslam'da bu hakka büyük önem vermiştir. Paragrafta yer alan boşluk aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Yaşama hakkı, eğitim hakkı, evlenme hakkı, seyahat özgürlüğü, ifade özgürlüğü. Burada kendisini ifade etme özgür, ifade özgürlüğü alakalı bir şey var mı? Yok. Seyahat özgürlüğü, seyahatle alakalı var mı bir şey? Yok.
Evlenme hakkı yok, eğitim hakkı yok. Evet, o zaman ne kalıyor? Yaşama hakkı. Zaten buradaki boşluğa uygun şıkta A şıkkı yaşama hakkıdır. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, altmış üç yıllık hayatı boyunca her zaman affedici ve barışçı kişiliğiyle tanınmıştır. Çünkü Yüce Allah onu nokta nokta paragrafta yer alan boşluk aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Son peygamber olarak göndermiştir. kırk yaşında peygamberlik ile görevlendirmiştir. Alemlere rahmet olarak göndermiştir. Arap halkından seçmiştir. İlk peygamber olarak göndermiştir. Şimdi burada e, her zaman affedici ve barışçı kişiyle tanınmıştır. Çünkü Yüce Allah onu ayet-i kerimeyi okuyalım. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ben ancak seni alemlere rahmet olasın diye gönderdim. İşte onun için burada ne yapıyoruz? Ayet-i kerimede delilimiz ki C şıkkı olarak işaretliyoruz. on üçüncü soru. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların güvende olduğu kimsedir. Hadis-i şerif bu. Bu hadis-i şerife, bunu hadis-i şerifin Arapça metni önceki videolarda da geçti zannedersin. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. İçinizde İmam Hatip okuyanlar bunun manasını kolaylıkla bilirler. Müslüman, işte burası daha doğrusu. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların güvende olduğu kimsedir. Peki bu vasıflardan hangisi bulunmamalıdır bu hadis-i şerife göre? Emin olmalıdır, ihtiraslı olmalıdır, doğru sözlü olmalıdır, güzel söz söylemelidir, insanlara güven vermelidir. Bu hadis-i şerife bakarak insanlara güven vermelidir. Müslüman güzel söz söylemelidir, doğrudur. Doğru söz söyle olmalıdır, doğru sözlü doğrudur. Emin olmalı, yani güvenilir olmalıdır, bu da doğrudur. Ama ihtiraslı olmalıdır. Bu hadis-i şerife bakarak bunu çıkaramıyoruz. O zaman burada B şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz on üçüncü soru için. on dördüncü soru. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin görüş ve düşüncelerine dayanan tasavvuf ekolünün adı nedir? Kadirilik, Mevlevilik, Nakşibendilik, Şafiilik, Yesevilik. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ismine izafe edilmiş oluyor ki bu da nedir? Kadiriliktir. Mevlana Mevlevilik, Şah-ı Nakşibend Nakşibendilik, İmam Şafii Şafiilik, Şafiilik pek kullanılmıyor. Geçi Şafii mezhebi de. Ahmet Yesevi Yesevilik ama bu kullanılıyor. O zaman on dördüncü soru için A şıkkı dedik. on beşinci soru. Abdülkadir Geylani Hazretleri Peygamber Efendimizin soyundan gelmekte olup İran'ın nokta nokta kasabasında doğdu. Cümlede yer alan boşluk aşağıdaki kelimelerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Tebriz, Geylan, Tahran, Bel, Sayram.
Evet, Abdülkadir Geylani Hazretleri Peygamberimizin soyundan gelmekte olup İran'ın kasabasında doğdu. Yani hangi kasaba? Burada kasabanın ismi sorulmaktadır. Bu sonuncu soru olduğu için size kaldı. Bunun cevabını arkadaşlar A, B, C, D, E şıklarından hangisi ise onu yorum kısmına yazıyorsunuz. Evet, şimdi on ikinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var demiştik. Video içerisindeki belki videonun sonuna kadar bazılarınız yani sonuna kadar izlemiyorlar, çıkıyorlar. Böyle olunca orada hatırlattık ama şimdi buraya kadar gelenler için, buraya kadar geldiyseniz muhakkak ki istifade ediyorsunuz ve kanalımızı beğeniyorsunuz, seviyorsunuz. O zaman şimdi on ikinci sınıfa ait iki tane oynatma listesinde size gösterelim. Nasıl bulacaksınız bakıyoruz. Evet arkadaş, arkadaşlar, kanalımızın ismi gördüğünüz gibi Bilgi Akademi kanalı. Öncelikle abone olalım. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açalım ki burada tümünü işaretleyelim. Videolar yüklediğimiz zaman size bildirim olarak ulaşsın. Şimdi burada oynatma listeleri var. Yani dokuz yüz kırk beş videonun burada toplu olarak yayınlanmış hali var ki normalde işte şu kadar yerde dokuz yüz kırk beş videoyu bulabiliyorsunuz sınıf sınıf. Normalde videoları görebilmek için buradan tıkladığınız zaman böyle hep geri gitmeniz lazım. Bir buçuk sene tek yüklemiş olduğumuz videolar dokuz yüz kırk beş video. Bu çok uzun sürer ama oynatma listelerinin zaten mantığı da budur. Gruplandırılmış, tasnif edilmiş halde sınıfları bulabiliyoruz. Şimdi bu on ikinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var demiştik. Şimdi bu reklamları ne yapıyoruz? Atlıyoruz. Onları YouTube otomatik olarak ayarlıyor. Eğer ki ilgi alanınıza giriyorsa reklamlara tıklayabilirsiniz. Şimdi on ikinci sınıf yazılı soruları oynatma listesinin biri buydu. Görüyorsunuz Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı. Ama siz ikinci dönem birinci yazılı sorularına bakacaksınız. Bu aş böyle yükleyip gidiyoruz. Bilginiz olsun, böyle aşağıya doğru yükleniyor. İkinci dönem birinci yazılı. İkinci dönem birinci yazılı. İkinci dönem birinci yazılı bu şekilde. Diğer dönemlerde var. Yani istifade etmek için kitapta tekrar etmek yerine buradan bunları eski dönemler, yani önceki dönemlerde bakabilirsiniz. Bu birincisiydi. Oynatma listelerinden birincisinden sınav sorularına ulaştık. İkincisinden ne yapıyoruz arkadaşlar? En önemlisi İmam Hatip okuyanlar için İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Toplamda yetmiş beş video. kırk üçüncü videoya tıkladığımızda burası yirmi bir elli üç yazan dakika yirmi bir dakika elli üç saniye. Buna tıkladığımız zaman dördüncü ünite birinci ders seksen üçüncü sayfaya ulaşıyoruz ki bu da ikinci dönem başlayacağınız yerdir. İkinci dönemde dört, beş ve altıncı üniteler okutuluyor. Bilginiz olsun. Şunu da hatırlatalım. Kolaylık olsun diye size bu şekilde Türkçelerini ekledik altına. Yani kitap dört, beş, altı üniteler bu şekilde, bilginiz olsun. Toplamda yetmiş beş video.
Bu kadar emek sarf ettik. Beğeni yapmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı ve en önemlisi de abone olmayı unutmayınız. Çünkü buradaki analizlerden görüyoruz ki başka bir videoda onlara da bakabiliriz. Onları gösterebilirim. Abone olanların, yani izleyenlerin yüzde doksanı abone olmuyor. yüzde onu sadece abone oluyor. Bu da maalesef şu an için dört bin abonemiz var. Eğer ki herkes abone olmuş olsaydı, herkes demeyelim de yüzde doksanı istifade edenler, hadi yarısı olsun abone olmuş olsa şu an yirmi beş otuz bin abonemiz olurdu. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.